Herkese merhaba, ben Hakan Salihoğlu. Şimdi sizlere bir insanın mal olduğunu nasıl anlatabilirim? Bununla ilgili video çekiyorum. Şimdi adam dolmuştan iniyor. İlk inenlerden. Arkasında da bayağı bir inecek kişi var. Kapının tam ağzında duruyor. İnsanların inmesini engelleyerek telefonuyla falan oynamaya başlıyor. Lan bir iki adım çekil, ben bir ineyim. Arkadakiler insin. Ondan sonra oyna telefonunla. Bakın dolmuş durakları. Hayır, geri zekalı daha kapının ağzından ilk iner inmez telefonuyla falan oynamaya çalışıyor. Sonra da siz bir şey deyince kendini haklı çıkarmaya falan çalışıyor. Yani bu insanlar, gerçek söylüyorum, mal da değil, ultra mal olduğunu bu sayede belli ediyor. Ya bir insan, gerçek söylüyorum, dolmuştan ilk insan inenlerden olup da <clears throat> arkasındaki insanları bekletir mi? Telefonuyla git iki adım ileride oyna. Yani diyecek söz bulamıyorum bu insanlara. Bu arada dolmuş kurallarını falan da bilmiyorlar. Şimdi dolmuş kuralı nedir? Sen binersin, oturursun. Otururken ayakta insan varsa ayaktakine ya da önündekine dersin ki şu parayı şoföre uzatır mısın? Şoför onu aldıktan sonra para üstünü yollatır. Ve böylece hiç kimse ayağa kalkmadan çok güzel bir şekilde dolmuşla para alışverişi yapılır. Ama cahil insanlar dolmuşun içi tıklım tıklım dolu. İğne atsan yere düşmeyecek şekilde ne yapıyor? Ayağa kalkıp <clears throat> para götürüp para üstü almaya çabalıyor. Sonra diyor ki yerime oturdum, kalk falan filan. Ya da adam ayakta duruyor. Zor tutunuyor yani, düştü düşecek. Böyle bir senaryoda neydi adı? <clears throat> Böyle bir senaryoda önünde oturana değil de ayaktakine para vermeye çalışıyor falan. Ya da hamile, bebekli, işte hasta yaşlıya falan yer vermiyorlar. O da çok enteresan. Şimdi adam hasta, engelli, yer verilmiyor. Tamam hadi bu okey. Peki şeye ne diyeceğiz? Bebek var kadının kucağında. Hastaneye götürmüş aşıya. Arabası yok, bir şey yok. Mecbur dolmuş otobüse binmiş. Yer vermiyorlar. Şimdi o bir fren yapsa, ani fren ve bebekli kadın düşse, bebeğin kafası gözü yarısı ne olacak? İşte bunu akıl edemiyor kimse. Ben otobüs ya da dolmuş şoförü olsam derim ki bunlara yer vermediyseniz kesinlikle yürümüyorum. Yer verene kadar derim. Beklerim ya. Vallahi beklerim. Neyse bu video bu kadardı. Haydi hoşça kalın.